Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün Cambly Practice, yani Cambly ile İngilizce konuşma pratiği yapmak hakkında konuşacağız. İngilizce öğrenirken konuşma pratiği yapmak kesinlikle çok önemli. Ancak bu pratiği doğru ve etkili bir şekilde yapmak daha da önemli. Cambly, ana dili İngilizce olan kişilerle konuşma imkanı sunuyor ve bu, pratik yapmak için ilk bakışta iyi bir fırsat gibi görünebilir. Ancak Cambly'nin sistemi gereği her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz. Bu da öğrenme sürecinizde kopukluklara yol açabiliyor. Eğitmen sizi tanıyamaz, seviyenizi ve ihtiyaçlarınızı tam olarak bilemez ve size özel bir yaklaşım geliştiremez. Ayrıca Cambly'de genellikle havadan sudan konulardan konuşuluyor ve bu, belirli bir amaca yönelik çalışmıyorsanız size pek fayda sağlamayabilir. Sınavlara hazırlanmak, iş İngilizcenizi geliştirmek veya akademik bir makale yazmak gibi belirli hedefleriniz varsa daha yapılandırılmış bir programa ihtiyacınız olabilir. Peki, İngilizce konuşma pratiğinizi daha verimli ve etkili hale getirmek mi istiyorsunuz? Size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren'de size özel olarak atanan, deneyimli ve uzman, ana dili İngilizce olan bir eğitmenle tüm eğitim süreciniz boyunca çalışırsınız. Eğitmeniniz sizi tanır, hedeflerinizi ve seviyenizi bilir ve size özel bir program uygular. Ders saatleriniz geldiğinde sistem sizi arar, siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Dersleri planlamak veya eğitmen bulmak için zaman harcamanıza gerek kalmaz. Konuşarak Öğren ayrıca uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi sunar. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuz için yanınızda olur. Yani İngilizce öğrenme yolculuğunuzda yalnız kalmazsınız, sürekli bir desteğiniz olur. Konuşarak Öğren'de kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları ve %100 başarı garantisi gibi birçok avantaj sizi bekliyor. Cambly'de rastgele kişilerle konuşma pratiği yapmak yerine, Konuşarak Öğren'in size sunduğu planlı, programlı ve destekleyici öğrenme ortamını deneyimleyin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün.